Evet. Burası benim Royal King Regina karışık olan bahçem. Biz buraya ne zaman attık Osman, sen vardın, odun sirkesiyle yarasa gübresini.
14 Mayıs Çiftçiler Günü'nde.
Evet, 14 Mayıs Çiftçiler Günü'nde yarasa gübresi ve odun sirkesi kullandık biz burada. Şu an hala dalında kiraz var.
Ve hiç bozulmamış.
Ve hiç bozulmamış. Yaprak şeyleri çok mükemmel. Biz buraya herhangi bir kurt ilacı atmadık. İki sefer, üç sefer hem aşağı bahçeme hem de buraya odun sirkesi ve şey kullandık. Yarasa gübresi.
Kavolinkili.
Yalnız bu odun sirkesi acayip bir şey. Şöyle söyleyeyim. İsmim Refik Atalay. Dün birkaç gündür boş olan odun sirkesinin içine su doldurup boşaltıyorum. Dün boşaltıp da elimi bir yıkayayım dedim. Hala odun sirkesi kokuyor. Sanırım büyük bir ihtimal ki öyledir. O kokuya börtü böcek gelmiyor.
Haşeri kalıntısını kaldırıyor tamamen.
Evet. Evet, kaldırıyor. Yaprak düz şeylerimiz çok güzel. Tabii bunu kim kanıtladı bir de? Mustafa Kemal Paşa'da Turkuvaz'ın müşterisi olan Engin kardeşimiz var. 2-3 senedir Turkuvaz'ın ürünlerini kendi kirazlarında kullanıyor. O da söylemişti. Abi yaprak yapısında çok mükemmellik yapıyor diye. Hakikaten doğru söylemiş. Bakın Ağustos'un 20'si, pardon 16'sı, yapraklarımız pırıl pırıl. Yani dolayısıyla ben kendi yemeyeceğim şeyi başkalarına da yedirmediğim için odun sirkesi ve yarasa gübresine devam edeceğiz. Bakın bir tane daha kopardım dalından. Herkese iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.